Evet, merhaba arkadaşlar. Benim biraz sona kaldı. Herkes üç dört bira falan içti. Kafada kalmayabilir belki. Ee, biraz dramatik bir başlık seçtim. Yani herhangi bir itirafta bulunmayacağım ama dört biradan sonrasında karışmıyorum. Ee, her, her şeyi itiraf edebilirim yani. Ee, geçebiliriz. Ee, ismim Fatih Can, Can soyadım. Ee, bunu belirtme gereği diyorum çünkü e, insanlar adım Can sanıyor. Fatih Can diyorlar. Çok gıcık. Ee, söylüyorum yine Fatih Can diyorlar. O da çok gıcık bir şey. Ee, söyleyeyim. Ee, Uludağ Üniversitesi BÖTE, e, Bilgisayar Öğretim Teknolojileri, ya, o kadar alakasızım bu arada. Bölümü bilmiyorum şu an. Ee, bilgisayar öğretmenliği kısaca. Ee, Uludağ Üniversitesi var mı aramızda mezun okuyan? Herkes ODTÜ galiba. Ben de çok sevmiyorum üniversiteyi zaten. Ee, öğretmen olmadım. Ondan da bahsedeceğim birazdan. E, dört yılı aşkın bir senedir front-end developer'ım. Bu da e, Türkçesi ön uç, ön yüz de deniyor. E, kullandığınız web sitelerinin görünen e, ön tarafı. E, bu tarafta çalışıyorum ben. E, çok kısa bir örnek vermek gerekirse mesela mesaj yollayacaksınız. İşte o mesajı yollayana kadar ben de e, butona bastığınızdan sonrası başka arkadaşlar hallediyor. O arka tarafta yani görmediğiniz kısım, ona da backend deniyor, arka taraf. E, geçebiliriz. Çok görünmüyor olabilir ama bende şöyle bir şey oldu. iki bin yirmi yılında e, öğretmenlik okudum dört sene ama öğretmen olmadım. E, bir drift atıp yazılımcı olmaya karar verdim. E, bundan bahsedeceğim biraz da şimdi. Geçebiliriz. Meme severim onu. E, neden öğretmen olmadım? Bundan çok kısa bahsedeceğim. Üniversitenin son senesinde e, iki tane ortaokulda staj yapıyoruz biz öğretmen adayları. Öğretmenlik okuyan var mı bu arada? ODTÜ'de falan. Neresi? Süper. Ne öğretmeni? Okey. Atanamayacağım. Bunu söyleyeyim. <laughs> Ee, İnşallah. Sebepler çok kısa, genel sebepler. Ee, teknolojik olarak yetersiz. Yani bir bilgisayara üç kişi oturuyordu genelde çocuklar. Bunu biz de yaşamış olabiliriz. Yani ben de ortaokulda bilgisayar dersinde iki kişi oturuyorduk en az. Ee, G T A falan atıyorduk zaten iki kişi. Ee, sorunlu çocuklar. Ee, aramızda bu sorunlu çocuklardan olabilir belki, bilmiyorum. Belki siz de bir sorunlu çocuktunuz. Ee, ama dersi dinlemeyen, sabote eden çok fazla çocuk var. Ee, biz de gittiğimiz okullarda işte ders hem gözlemliyorduk hem de e, ders de anlatıyorduk ödev olarak. E, çocuklar beni sinir etti, deli etti gerçekten. Öğretmen olmak istemedim bu yüzden. İlgisiz öğretmenler de e, biraz tabii Hani okula gittiğiniz zaman idealist oluyorsunuz. İşte ben Kemal Hoca olmak istiyorum ya da Mahmut Hoca gibi olmak istiyorum. İnsanlar beni sevsin, çocuklar beni sevsin. E, de, onu istiyorsunuz ama e, hocalar bir bakıyorsun işte ben e, maaşımı alıyorum, çocuklar ders anlatırım giderim. Böyle hocalar var, hiç takmıyorlar artık yani. E, bu da sizi biraz soğutuyor. Yani ben de böyle bir hocam olacağım falan filan gibi. Şu an zaten memur maaşından yüksek alıyorum. O yüzden e, öğretmen olmamak güzel bir şeydi, karardı. E, mülakatla genel atanma, bunu zaten herkes biliyor muhtemelen. E, doksan alıyorsunuz, mülakatta eleniyorsunuz ya da atanamıyorsunuz zaten. E, işte Gaziantep'e gitmek için doksan almak gerekiyor. Gaziantep'li var mı aranızda bilmiyorum tabii. Yani şey yap, görmek için söylemedim. Doğu görevi de bu benim düşüncem tabii, ben gitmek istemedim Doğu'ya. Hani bence kötü. <laughs> dört sene galiba. Ama uzun bence dört sene. Geçebiliriz. Burada hepsi görünüyor, okey. Ee, çok ufak kariyerimden bahsetmek istiyorum. Ee, burada e, iki bin yirmi yılında işte öğretmen olma istemediğime karar verdikten sonra e, kısa bir e, yaklaşık altı aylık bir yazılım çalışmasından sonra e, ilk şirketime girdim. E, bur-, burası dört kişilik bir şirketti. E, burası aslında tamamıyla kendi, yani kendisi bir, tamamen bir deneyim aslında. E, dört kişilik bir şirket nasıl çalışır? E, işte İngiltere'den müşterilerimiz vardı. Startuplarla çalıştık. E, iki tane startupla çalıştık İngiltere'den. İkisi de batmış. E, ama e, ben çıktıktan sonra batmışlar. E, benimle alakası olduğunu düşünmüyorum bunu. E, onun dışında İngilizce konuşma pratiği çok oluyordu tabii ki. Toplantılar full İngilizce oluyordu. E, ve e, sekiz ay falan çalıştıktan sonra buradan ayrıldım. Çünkü hani bir e, şirket büyüme emaresi göstermiyordu. E, ve iki front-end developer, iki yazılımcıydık. Birisi e, çıkıp iyzico'ya gitti. Ben şok oldum. Tek başıma kaldım. Ve e, tabii ki bana bir yandan yani büyük şirketlere geçilebilir demek ki. dört kişilik bir şirketten iyzico'ya gidebiliyorsun falan gibi. Bana böyle bir motivasyon verdi. Sonra ben çıktıktan sonra beş kişi girdi şirkete. Bayraklı ofis tuttular falan. Bilmiyorum, benim uğursuzluğum olabilir. E, doksan Piksel ikinci şirketim. Bu e, Lider Center'da, Bayraklı'da e, ofisleri var. Belki duymuşsunuzdur. E, görece D J X'e göre biraz daha büyük bir şirketti burası. E, daha büyük e, takım, gerçekten farklı farklı takımların olduğu, e, daha büyük projeler, daha büyük şirketlerle çalıştığımız bir şirketti. E, müşterilerimiz daha büyüktü. Yani işte Tofaş, bankalar olsun, e, logo yazılım, duymuşsunuzdur belki bunları. Bunlarla birebir çalışma fırsatı buldum. Bu da ayrı bir deneyimdi. E, tabii ki maaş daha fazla oluyor. Hani gittikçe artıyor maaşlar. E, üçüncü şirket hayatımın kırılma noktası. Cisco, bu çok büyük bir Amerikan şirketi, yani Microsoft çapında falan. E, buraya girdikten sonra e, çok değişiklikler yaşandı. E, iki tane olmasının sebebi de bu şirket aslında bir startupken iki bin yirmi yılında Cisco burayı satın alıyor. E, ve aslında Cisco'nun altına giren bir şirket oluyor burası. Ben burada çalışıyordum aslında ama Cisco asıl sahibi, yani Amerikan şirketi olan.
Burası e, çok ayrı bir deneyim. Global bir şirket. E, döviz maaşının ne olduğunu falan öğrendim mesela. E, onun dışında çok daha büyük takımlar, çok daha büyük e, projeler. E, burası çok ayrı bir deneyim oldu benim için. E, ailemle yaşıyordum, eve çıktım mesela. O da ayrı bir katkısı oldu. E, <laughs> onun dışında ama bir ay önce kovuldum buradan. E, kaydediyoruz gerçi, kovulduk gibi değil sözleşme, şimdi sıkıntı olmasın. E, karşılıklı anlaşma gibi olmuştu. E, şu anki şirketim Veton A I. Yazılım, e, pardon şey, yapay zeka, zaten herkes yapay zeka yapıyor şu an. Klasik. E, ondan da biraz bahsedeceğim zaman kalırsa. <laughs> E, peki nasıl yazılımcı oldum? Bundan çok kısa bahsetmek istiyorum. E, aslında ben lisede meslek lisesi okudum. Bilişim teknolojileri belki aramızda vardır. E, orada biraz kodlama öğrenmiştim. Programlama temelleri vesaire. Onun da çok yardım, şey, faydası oldu. Belki göremiyorsunuzdur da bunlar kullandığım kaynaklar. YouTube, e, Free Code Camp, e, Frontend Roadmap. Bunlar işte hani ben yazılımcı olmak istiyorum ama ne yapacağım, nereden başlayacağım, neleri öğrenmem gerekiyor gibi şeyleri, Roadmap zaten yol haritası. Bunları görebileceğiniz bir site. E, GitHub e, çok popüler bir şey. Herkesin kullandığı yazılımcıların. Bizim Instagram'ımız gibi bir şey. Hani yaptığınız projeleri oraya atıyorsunuz. Benim ilk işimi bulmamda ki e, yani en önemli e, kaynak ya da en önemli şey e, GitHub. E, oradan benim projelerime bakıp beni aldılar yani. Hani o deneyimim yok, işe giremiyorum. İşe girmek için deneyim lazım paradoksundan çıkmanızı sağlayan şey GitHub. E, projenizi oraya koyup e, insanlara gösterebiliyorsunuz. LinkedIn zaten network için gerekiyor. E, işte post atarsınız arada falan. I am thrilled falan. E, Twitter bayağı da kullanmıyorum ama e, hani yazılımcıları takip ediyordum bir ara. E, hani onların fikirleri ne, ne kullanıyorlar vesaire ama şu an çöp galiba. Çok gerek yok, ben de kullanmıyorum. E, network oluşturma yolları. Tabii ki bu, burası ayrı bir network oluşturma yolu. E, üniversite kulüplerinde e, çok e, aktiftim. E, iki kere bir Google Developers diye bir grup var, belki duymuşsunuzdur. E, o, onun etkinliklerinde konuşma yaptım. E, şu an burada konuşma belki yapmama fayda sağlayacak bir şeydir. Olmuştur illaki. Ve e, konuşma yapmamda o kulüplerde tanıştığım arkadaşlarım ön ayak olmuştu. E, onun dışında etkinliklerde aktif olmak, dediğim gibi bu tarz etkinlikler veya işte yazılımcı etkinliklerine katılmak çok önemli. Hatta yedi Aralık'ta Cumar, bu cumartesi Bayrak'ta bir etkinlik var, yazılımcı etkinlik. E, DevFest deniyor. G D G DevFest İzmir. E, ya binlerce insanın geldiği bir etkinlik. E, tavsiye ederim eğer yazılımcıysanız ya da yazılımcı olmak istiyorsanız falan. Konuşma yapmak bin avro. Bu tarz bir şey. <laughs> Burayı sonra zaman kalırsa dönsem olur mu?
Tamam. Peki. Yok ama son bir dakika falan.
Bir ileri daha. Tamam. Ondan sonra ha, okey. Şu an ne yapıyorum? Veton A I çok hızlıca. Bir işe başvurdunuz. İ K sizi arıyor. Bu aramayı yapay zeka ile yapabiliyorsunuz. Bizim platformumuza geliyorsunuz şirketse siz. Mesela sallıyorum hademe pozisyonu açtınız. Başka bir şey de olur. Hademeler başvurdu. Hademeleri aramıyorsunuz siz. Yapay zeka arıyor. Ve ona sormak istediğiniz soruları falan da e, belirtebiliyorsunuz. Çok hani detaylı bir şey. İsteyene bahsederim. Yapay zeka ama İ K'yı yerine geçmiyor aslında. Çoğu insan bunu yanlış anlıyor. İ K'ya yardım ediyor. Hani İ K'lar hala çalışmaya devam ediyor. Çünkü e, bir insan kaynakları günde en fazla sınırlı insan arayabilir ama yapay zeka yedi yirmi dört çalışır. E, ve insanları işte görünüşüne göre, C V'sine göre vesaire yargılamaz. Ve C V'nin tamamını okur. Yani İ K C V okumuyor. Onun dışında şu anda takım lideriyim. Frontend takım lideri ama tekim. Startup olduğum için tüm frontend takım benden ibaret. E, ve inşallah büyüyeceğiz. Potansiyelimiz yüksek. E, takım kuracağız. E, ve olası sonuçlardan bahsedeyim. Bir startup e, nasıl olabilir? Ne, nasıl bitebilir? Başarılı çıkış bu şey demek. E, şu anda yani bir startup'a girdiğinizde hisseleriniz oluyor. E, ve işte startup'ın değerine göre çok kısa hemen bitireceğim. E, startup'ın değeri arttıkça hissenizin değeri de artar. İşte yatırım aldıkça aldığınız para da artar. Şey diyebilirsiniz ya, ben aga gidiyorum, e, okey, e, ben hani alacağımı aldım buradan falan. Hani hisselerinizi satıp hem para hem deneyim kazanırsınız. Yani startup çok de yükseldiyse değeri. Onun dışında daha önce bahsettiğim gibi Cisco'nun e, startup'ı satın alması gibi e, daha büyük bir şirket tarafından satın alınabilirsiniz. Bunun çok örnekleri var. E, mesela e, bir oyun şirketimiz vardı. Zing, Zynga mı satın almıştı? Peak, Peak Games. O tarz bir şey de olabilir. Mesela hem para kazanırsınız hem de güvenceli bir iş olur. Hem yani büyük kurumsal bir şirketin altına girmiş olursunuz. Bu şu an e, tabii ki benim şeyim, dileğim. E, batabilirsiniz yani çok e, olası bir şey bu da. Startuplar yükselir batar. High risk, high reward. Startup böyle bir şey. Buna girme sebebim de buydu. E, high reward inşallah. Burada da bir GIF vardı. Araba uçup böyle yere düşüyordu ama oynamıyor şu an. E, geçebiliriz. Bitti herhalde.
Teşekkür ederim.
Ya süper. Ya neden seviyorum? Çok kısa ondan da bahsedeyim. Global iş fırsatları dedim yani yurt dışına çalışabiliyorsunuz. İşte daha yüksek maaşlar piyasaya göre her türlü. Ee, onun dışında işte e, binlerce insan tarafından kullanacak şeyler yapabiliyorsunuz. Yani aynı şekilde e, Efe arkadaşımız da bahsettiği, e, onların da yaptığı şeyler birçok insanın e, dertlerini çözüyordur eminim ki. Bizim de çalıştığımız ürünler insanlara yardımcı oluyor. Bu güzel bir his. Sürekli öğrenme ve gelişme ve ben evden çalıştığım için e, dört senedir hiç ofise gitmedim. Çok pardon, hemen dönüyorum. E, evden çalışıyorum, kafelere gidiyorum. Bostan'daki bütün kafeleri biliyorum, bana sorabilirsiniz. Her yere gittim. E, işte İstanbul'dan falan çalışabiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızı alın, gelin çalışın. Uzaktan çalışabilme özgürlüğü. E, onun dışında bu şekilde.
Burası da LinkedIn'im var. E, Fatih Can Dev, GitHub Fatih Can Dev. Insta'ya da koydum ama görmüyorsunuz belki. Bir de sitem var, fatihcan nokta dev. Oraya da bakabilirsiniz. Teşekkürler. Soru vardı.
Neden?
Nasıl? Anlamadım.
Six
Six pack. Neden?
Ki neden olmasın?
Neden six pack istiyorum bu?
En o soru, etkinliğin sorusu.
Evet. Yani güzel falan diyorum.
Neden olmasın? Tam da neden?
Yani neden?
Neden?
Abi neden olmasın?
O benim için e, benim için son son nokta.
What is the purpose of six pack?
Yani şu an spora gidiyorum. E, e, benim best version of myself falan dedi ya. Öyle bir şey yani. E, yani.
Ee, ufak bir duyuru yapacağız.